Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Teşkilatı bayramlaşma merasimi için bayramın ikinci günü il başkanlığında bir araya geldi. Bayramlaşmaya milletvekili adayları ve çok sayıda partili katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Teşkilatı bayramlaştı. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde MHP İzmir İl Başkanlığı'nda düzenlenen buluşmaya İl Başkanı Necat Karataş, İzmir Milletvekilleri Oktay Vural'ın yanı sıra milletvekili adayları, il ve ilçe yöneticileri ve çok sayıda partili katıldı. İl Başkanı Necat Karataş sözlerine Beytüşşebap'ta şehit olan iki asker ve Haç'taki izdiham faciasında yaşamını yitirenlere rahmet okuyarak başladı. Ardından seçime hazır olduklarının mesajını verdi.
Tabii ki buruk ve acı bir bayram yaşıyoruz. 10 Temmuz'dan bu yana Türkiye çok büyük acılar yaşadı. Maalesef 136 vatan evladımızı şehit verdik derken bugün yine Şırnak Beytüşşebap'ta iki yiğit kardeşimizi şehit verdik. Dolayısıyla 136 şehidimiz var şu durumda. Böyle bir günde mübarek Kurban Bayramı'na gelmiş bulunuyoruz. Bundan dolayı son derece üzüntülüyüz. Hac farizesini yerine getirmek için Medine'de, Mina'da bulunan hacılarımızda 4 hacımız, yani o izdihamda orada şehit olundu diye düşündüğümüz 4 hacımız da maalesef hayatını kaybetti. Onlara da Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailelerine ve Yüce Türk milletine de başsağlığı diliyoruz. 1 Kasım'da da İzmir'den Allah kısmet ederse Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına iktidarına destek verecek, güç verecek neticeyi alacağız. 1 Kasım akşamı da Türkiye Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarıyla buluşacaktır diyorum.
Karataş'tan sonra konuşan MHP Grup Başkan Vekili ve İzmir Milletvekili Oktay Vural'ın hedefinde ise HDP vardı.
Terör örgütün hedefi bu milletin kardeşliğidir. Onun için bu tuzağa düşmedik, düşürmeyeceğiz. Bölücü terör örgütü Kürt kökenli kardeşlerimizin temsilcisi olamaz. Buradan tezgah büyük. PKK'nın siyasi uzantıları Doğu ve Güneydoğulu kökenli insanlarımızı bu tarafa göç edin diyorlar. Nedir bu?
Bayramlaşmanın yapıldığı